Kafirlerin ümmeti Muhammed'i sevmemesi kadar tabii bir şey yok. Ümmeti Muhammed hakkı haykırıyor. Hak ise onun menfaatlerini sınırlıyor. Zinasından kazancına, konuşmasından susmasına kadar her şeyine ölçü getiriyor. Dikkat edin, küfür güçlendikçe veya Batı medeniyeti ipi eline aldıkça hürriyetleri artırıyor. Sadece buradan anlayabiliriz nedeni. Küfür güçlendikçe, sistematik oldukça ilk yaptığı işe bakıyorsun, hürriyet artıyor. Biraz daha güçleniyor, hürriyet biraz daha artıyor. Biraz daha, biraz daha. Çünkü küfür sınırsızlıktır. Allah tanımamaktır. Veya istediğin gibi bir din oluşturmaktır. Şeytanın avucunun içinde tutabilmesi için küfrü, onları uçsuz bucaksız hayallerle yaşatması lazım. Hiçbir zaman hürriyetlerini tehdit etmeyen bir kısıtlama onların ağzından çıkmaz. Ama birisi onların hürriyetine dokunacaksa ona kanun getirirler. İslam'ı tanıtırken kadınlara mahkumiyet getiriyor diye tenkit ediyor. İslam malı güvenceye alıyor demiyor da hırsızın kolunu kesiyor diyor. Ümmeti Muhammed Adem Aleyhisselam'dan gelmiş baba nesliyle kıyamete kadar devam etsin, iffeti olsun, bunun mücadelesini yapıyor demiyor da kısıtlama getirdi kadınlara, erkeklere, gençlerin önüne kısıtlama getiriyor diyor. O manada kısıtlama şüphesiz. Şeytan kabzası içerisine almış. Avucunda tutuyor. Ama ben sizi avucumda tutuyorum hissettirmemek için avucunu yedi kıtadan daha büyük gösteriyor. Bütün hürriyetleri onlara verilmiş gibi görüyor.